Derin dondurucumuz budur. Şöyle göster. Önden göster. Şöyle. Kaçağımız burada. Yaklaştır. Yağ mı şey mi? Yağ şu anda. Önüne yaklaştır. Kaçağı gördün mü? Veya da delmiş yani. Üstten vurunca bıçağı alttan delmiş. Şimdi biz bunu büyük ihtimal alüminyum kaynağı yaparak bunu tamir yapacağız şimdi ama. Evet, delik yerimiz tam burası. Gördüğünüz gibi. Bunu tahmin yapacağız. Şöyle açıyoruz. Şu ıslak bezi dur dur şu anda.
Tesadüfen girmişim nasıl tamir yapılır diye. Sizi gördüm işte.
Tamam. Tut hadi. Hadi şimdi havayı basalım. Bir bas bakalım. Bir kaçıracak mı bir yana kaçıran bir yer var mı başka, ona bakalım. Evet, şu anda kaçırması yapıldı. Gördüğünüz gibi. İçinde kaç para var Ali? Evet. Bir yerde havamız var. Kaçağımız durmuştur. Şu anda gördüğünüz gibi borumuz budur. Yani kaçağımız yoktur. Şöyle gösteriyoruz. Evet, şu an alüminyum kaynağını yaptık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Kaçağımız bitti. 600 marka derin dondurucumuzdur. Şu şekilde göstereyim. Sıfır ayında bir derin dondurucu. Bir bıçak saplama nedeniyle bu duruma gelmiş. Ama şu anda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şimdi bunun kaplamasını yapacağız ve işlemimiz bitecek arkadaşlar. Kapatabiliriz Ali Bey.